Anda sanki dilim tutuldu bir anda konuşamadım. Karşım.
Marula vurma, dibine vur, dibine vur.
Atla bebeğim.
Göbek hani.
Aferin bak doldu.
Hadi yavaş yavaş, yavaş yavaş. Aferin. Şimdi topladığımız marulları sandığa bırakacağız. Bırakabilirsin. Ece gel, Ece gel, Ece getir Özler sen de.
Ece gel,
Aferin. Gel. Bu tarafa yanıma gelin.
Evet. Tabii ki. Yerden kalk kızım, onu arabayı sür oraya doğru, tamam mı? Dur Ece bir tanem dur. Ece sen gel toplamaya devam et kızım. Sen topla bebeğim.
Gel yemedim ben de.
Kökünden buradan dene.
Bak şimdi. Toprak. Sen de tut, sen de tut. Bak. Abiye bak. Bak abiye. Gülümse. Al bakayım sen. Sen de koy, ben de koyayım.
Evet.
Doldur hadi. Bunu da sen alabilirsin. Getir.
Çıkacak.
Bana kürek kalmadı ki. Bunu bana ver. Bunu al. Aferin, bana verebilirsin artık. Yere bırak, şuraya bırakabilirsin. Biri Bekle, tren ol. Tren ol ama bekle. Bekle. Asel gel kızım, sen de bunu al.
Nereye? Tamam.
Gel.
Hadi gelin bakalım. Maşallah.
Oy, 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 gel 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 gel. Derin gel yanıma. Derin.
İçeriye geçmek isterlerse. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Siz bize resim mi çizdiniz? Bakalım. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel çizmişsin. Teşekkür ederiz. Bizim için mi çizdin? Çok güzel olmuş. Ya ben sizi yerim ya. Sen, siz bize resim mi çizdiniz ha?
Bir kez sana tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Arkadaşım eş, arkadaşım çift, arkadaşım eşek. Birlikte. Arkadaşım şiş, arkadaşım çift, arkadaşım eşek.
Dur, Doruk, Doruk poz ver Doruk.
Canlarım benim ya, gel, gel yanıma gel. Sen mi yaptın bunu?
Evet topladı ayaklarına bakın.
Çok güzel.
Çamurla topladı.
Ne güzelsiniz siz böyle, doğayı seviyor musunuz?
Evet.
Aferin size. Çok güzelsiniz.
Çok güzelsiniz.
İyi ki varsınız. Canlarım benim.
Merhaba.
Merhaba.
Al bakalım. Bunları sizin için yetiştirdik.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Çiçek de mi topladın?
Teşekkürler.
Ece ile Macit Sedat Bey'in yanına.
Begonvil Çocuk Gelişim Merkezimizde açıldığı günden itibaren çocuklarımıza doğa sevgisi ve sorumluluk bilincini aşılamak için bir e, bahçe atölyesi kurduk. O bahçe atölyesinde günlük olarak e, marullarını ektiler, beslediler ve büyüttüler. Ardından bir sosyal sorumluluk ve paylaşma projesiyle yapılandırarak bugün burada depremden etkilenen vatandaşlarımıza hem marullarımızı aynı zamanda da onlar için hazırlamış olduğumuz iyi dilek kartlarını iletiyoruz miniklerimizle birlikte.
Ee, ortamımız o kadar e, güzel ki moral ve e, insanların destekleri, belediye başkanımızın gerçekten büyük destekleri var. Ona çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Herkes çok ilgileniyor. Bu projeler de çok güzel oldu. Çocukların bize gelmesi bizi çok mutlu etti gerçekten.
Evet.
Çok mutlu etti bize. Çok güzel bir moral kaynağı oldu. Etmek istedik.
Hakikaten Antakya'nın ve Hatay'ın ve on bir ilin deprem e, gerçeği e, hepimizi çok üzdü, yıprattı. Müzikle karşılayalım istedik. Yani biz de toparlanmaya çalışıyoruz. Hakikaten biz biraz daha dirençliyiz müzik sayesinde.
Evet.
Çocukları görünce çocuklar sayesinde de daha dirençli olacağız. Begonvil çalış-, çalışması gerçekten çocukların bu kreş çalışması çok hoşumuza gitti.
Doğayı destekleyen e, bir e, proje, müthiş bir şey.
Doğayı sevmesi, desteklemeleri.
Çocuklar en azından farkında bir şeylerin. Beraber şarkı söyledik. İnşallah e, daha güzel günler gelecek ve beraber şarkılar söyleyeceğiz.
Aynen.
E, başkanımıza, Vahap Başkanımıza çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Bu çocukların gelmesi beni çok duygulandırdı. Şimdi dedim ki bir saatlik öğretmen olayım. Şu anda depremzede olmayayım. Çocuklar da gelir gelmez e, Ayşe'ydi, Ayşe Derin. Hemen geldi bana sarıldı. Sizin eviniz dedi. E, çizildi mi dedi. Siz dedi onun için mi buradasınız dedi. O sarılınca öbürlerin hepsi de geldi sarıldı. Beni çok duygulandırdılar. Çocukların bu durumu beni duygulandırdı. Çocukların duyarlılığı tabii ki büyüklerden kaynaklanıyor. Yani yapılacak hizmetin en iyisini yapıyorlar bize.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederiz.
Evet. Ama benim de öyle topum vardı, patladı.
Evet. Bak, evet gördün mü?
Evet, miniklerimiz Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde kreşlerdeler.
Burada da top var.
Kreşlerde marul yetiştirmişlerdi.
Evet, çok güzel.
Sosyal sorumluluk projesi kapsamında sizlerle biriz, beraberiz demek için, yardımlaşmak için bunları size paylaşmak istediler. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür
Marul büyüttük. Onların hasadını gerçekleştirdik bugün.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Ay ne kadar güzel.
Çocuklarımız topladı. Anneanne var burada bir tane.
Eline sağlık.
Al anneanneye verelim.
Ay ne kadar güzel.
Bak anneanneye verelim.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Evet. Onlar benim Bunu bana vermiştin değil mi?
Hani hani.
Orayı başkası verecek orada. Hepsini biz veremiyoruz.
Tamam mı? Hadi gel.
Güzelse.
Sizler için biz okulumuzda küçüklerimizle birlikte hasadını yaptık.
Bunu simidi.
Birlikte büyüttük. Size afiyet olsun. Ayrıca değil mi?
Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay yap.
Biz de siz.